Herkese merhabalar. Ben Lise Tayfa'nın Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Haluk Seyit. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 1. dönem 1. yazılı provası gerçekleştireceğiz. Konuların şöyle bir üstünden geçeceğiz arkadaşlar. Bir nevi biraz da sizi rahatlatmak için, sınavda aslında çok da zor şeyler gelmeyecek demek için arkadaşlar şöyle bir tekrar edeceğiz. Konulara dokunacağım özellikle. Bu tarz konularda gelebilir anlamında bir yoklama yapacağım arkadaşlar. Şimdi bir parça verdim burada. Aşağıda verilen metnin hangi edebiyat akımından etkilenerek yazıldığını belirtiniz dedim. Birlikte başlayalım. Sabahın erken saatlerinde Ahmet iş yerine gitmek üzere evden çıktı. Sokaklar hala sessizdi. Yalnızca simitçi arabasının tekerlek sesi, dikkat edelim buraya, ve köpeğin uzaklardan gelen havlaması duyuluyordu. Üzerindeki ceket inceydi. Rüzgar derinden üşütüyordu. Cebinde yalnızca birkaç kuruş vardı. İşe yetişmek için hızlı adımlarla yürürken yol kenarındaki eski binaların çatlaklarını ve boyası dökülmüş duvarlarını fark etti. Komşularını selamladı ama kafası hala iş yerinde çözmesi gereken sorunlarındaydı. Çocukların tek tük sokakta oynayışını izledi. Bazıları eski topa birlikte vuruyor, bazıları ise yalnız başına oyun oynuyordu. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada gözlemler var. Gözlemlerin detayları var. Biz nerede bu gözlemin gücünü özellikle en fazla nerede görüyoruz? Bu betimlemeleri, bu derin betimlemeleri en çok nerede görüyoruz arkadaşlar? Tabii ki realizmde görüyoruz. Dolayısıyla sanatçımızın realizm akımından etkilenerek bu parçayı yazdığını iddia edebiliriz. Bu nedenle gözlem, dediğim gibi betimleme, derinleştirme betimlemeyi uzatma, basite indirgememe şeklinde. Hemen bakalım. Aşağıda verilen özellikler edebi akımlardan hangisine aittir demişiz. Bakıyoruz. İnsan doğasını esas alma, gerçeğe benzerlik, gerçeğe uygunluk, akıl ve sağduyu, eski Yunan ve Latin'e dönme, kuralcılık. Özellikle arkadaşlar şurada 3 maddemize baktığımızda son 3 maddeye çok net bir şekilde söylememiz gereken bir şey var. Tabii ki ilk iki madde için de yine geçerli ama son 3 maddede bence çok keskinleşiyor edebi akımımız. O da nedir arkadaşlar? Kuralcılık olarak da bilinen klasizm diyebiliriz. Klasizm akımı özellikleri aktarılmış. Eski Yunan ve Latin'e dönme özellikle maddesi de çok değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz tragedya ve komedya yazarları örnek olarak alınıyor bu dönemde. Kuralcılık zaten bir diğer adı akımımızın akıl ve sağduyu kavramı da yine ön plana çıkıyor arkadaşlar.
Diğer sorumuza bakalım. Şimdi bir Ayran adlı hikayeden bir kesit alınmıştır arkadaşlar. Biliyorsunuz bu 11 edebiyat kitabında da karşımıza çıkıyor. Tabii farklı kitaplarda olduğu için ülke içerisinde belki sizin kitabınızda olmayabilir. MEB kitabında vardı arkadaşlar. Bu metinden hareketle hikaye türünü belirleyeceğiz. Bu türün özelliklerini belirleyeceğiz. Hemen şimdi parçamıza bakalım. Kocaman ve altı çizili kunduralarını çıplak ayaklarına geçirmiş olan Küçük Hasan sağ koluna aldığı güğümü ara sıra dinlenerek sürüklemeye çalışmaktaydı. Bazen sol elindeki çinko maşrapayı yere bırakarak ağır yükünü vücuduna daha az ağrı verecek bir şekilde kavramak istiyordu. Ağzına kadar ayranla dolu olan güğümün alt kenarı her adım atışında dizlerine vurmakta ve dirseğine kadar geçirdiği sapı kolundan kurtulup önüne yuvarlanmak ister gibi ileri hamleler yapmaktaydı. Kunduralarının arka tarafı o kadar dışarı doğru eğilmişti ki çocuğun topukları ayakkabının ökçesine değil doğrudan doğruya çamura basıyordu. Şimdi arkadaşlar hikaye türümüz burada. Şimdi tabii ki hareket olduğu için burada, aksiyon olduğu için ne diyeceğiz? Olay hikayesi arkadaşlar diyeceğiz. Şöyle bir düzelteceğim. Olay hikayesi şeklinde ifade edebiliriz. Peki olay hikayesinin özellikleri nedir? Bir kere eylem cümleleri ön plandadır arkadaşlar. Eylem cümleleri. Bunun dışında serim, düğüm ve her şeyi yazmayacağım tabii arkadaşlar. Burada yazım da biraz çirkin. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerine uyulur. Bu sıralamaya dikkat edilir. Her birine yer verilir. Merak unsuru ön plandadır diyebiliriz arkadaşlar. Aslında bir nevi klasik öykü türü olarak karşımızdadır. Dünya edebiyatındaki temsilcisi kimdir? Arkadaşlar Guy de Maupassant dünya edebiyatındaki temsilcisidir. Türk edebiyatındaki temsilcisi olarak da arkadaşlar Ömer Seyfettin bilinmektedir. Tamam. Bu şekilde örneklendirebiliriz. Tabii ki çok fazla Türk edebiyatında da yine dünya edebiyatında da bu türün, bu hikaye türünün çok fazla temsilcisi söz konusudur. Evet, 1960, 40 ve 60 yıllar arasında yazılan hikayeler kaç gruba ayrılır demişiz. Arkadaşlar burada 4 gruba ayıracağız. Birinci grubumuz tabii farklı tasnifler olabilir her zaman. Farklı gruplandırmalar yapılabilir ama en temel ve klasik sınıflandırmayı yapacağım burada. Birinci olarak arkadaşlar bireyin iç dünyasını esas alan hikaye.
İkinci olarak da arkadaşlar toplumcu gerçekçi hikaye. Üçüncü olarak da modernist hikaye anlayışı ve dördüncü olarak da dini ve milli duyarlılığı yansıtan hikaye diyebiliriz arkadaşlar. Bu anlamda dört madde şeklinde, dört başlık şeklinde ele alınabilir bu dönem hikaye anlayışı. Evet, yeni sorumuza geçelim. Geriye dönüş tekniği ile ilgili kısa bir bilgi veriniz. Arkadaşlar geriye dönüş tekniği yani terminoloji içerisinde, yabancı terminolojisi içerisinde flashback yöntemi olarak da ifade edilebilir. Sinemada da geçerli olan bir tekniktir arkadaşlar. Bir anlatım tekniğidir. Burada olaylar yaşanırken kronolojik açıdan bir kırılma gerçekleşir. Örneğin şu noktada bir geriye dönüş gerçekleştirilir. Yani bundan örneğin 20 sene öncesine, 50 sene öncesine gidilir. Burayla ilgili bu 50 sene öncesiyle ilgili bir şeyler anlatılır. Sonra bir anda tekrar güne dönülür ve kronolojik akış devam eder arkadaşlar. Bu yöntem geriye dönüş tekniği olarak ifade edilir. Aşağıdaki metinde kullanılan anlatım tekniği nedir denilmiş. Bakalım metnimize arkadaşlar. Bugün her zamankinden farklı bir şekilde gökyüzünün farklı ama bir o kadar büyüleyici renk tonlarını gözlemlemek mümkündü. Bu sırada can sıkıntımın gitmesini, dikkat edin birinci kişili bir anlatım var. Can sıkıntımın gitmesini amaçlayarak sahilde yavaş adımlarla yürüyordum. Hava çok sıcak olmasa da üç çocuğun büyük bir eğlenceyle denizde oynadıklarını gördüm. Var mıydı acaba çocukların aklında hayatla ilgili bir problemin kırıntıları? Oturdum ve onları seyrederek neşelerine bir an olsa da ortak oldum. Arkadaşlar burada kendi iç konuşmasını biz kahramanımızın görüyoruz. İçsel konuşmasını. Dolayısıyla bir iç monologdan bahsedebiliriz. İç monolog tekniğinin kullanıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Cümlenin ögeleri de yine bu dönemde 11 edebiyatta işlenen konulardan birisi arkadaşlar. Bir cümle verdim burada da. Üzerine göstermenizi istedim. Tabii ki ben yapacağım bu kısmında. İsterseniz durdurup siz de önce deneyebilirsiniz. Sonrasına bakabilirsiniz. Sayısız kitabın bulunduğu bu kütüphaneyi geçen yüzyılın başlarında Avrupalı bilim adamları ziyaret etmişler. Önce tabii ne yapıyoruz arkadaşlar? Yüklemi buluyoruz. Yüklem ziyaret etmişler. Yükleme baktığınızda yardımcı fiille kurulmuş birleşik yapılı bir fiil.
Kim ziyaret etmiş arkadaşlar? Kim ziyaret etmiş? Avrupalı bilim adamları ziyaret etmişler. O zaman bu öznemiz. Peki nereyi ziyaret etmişler? Neyi ziyaret etmişler? Sayısız kitabın bulunduğu bu kütüphane. Bu kısım nedir arkadaşlar? Kütüphaneyi kısmına kadar olan şey. Bölüm belirtili nesne. Geçen yüzyılın başlarında, dikkat ederseniz burada ne zaman sorusunu soracağız. Geçen yüzyılın başlarında, o zaman bu kısımda zarf tümleci olacak arkadaşlar. Sıralamamız bu şekilde olmalı. Belirtili nesne, zarf tümleci, özne ve yüklem şeklinde. Evet, noktalama işaretleri de karşımıza çıkartılabilir arkadaşlar. Buna da dikkat. Şimdi bazı görevler verilmiş, bazı noktalama işaretleri ile alakalı olarak virgülle ilgili bunun örneğini istiyor bizden. İstiyorum daha doğrusu. Virgül ile ilgili birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime veya kelime gruplarının arasına konur. Burada herhangi bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela ne diyelim? Eş görevli kelime örneği verelim. Mesela bazı sıralamalar yapabiliriz. Basit düzeyde vereceğim örneği. Kalem, silgi, defter gibi ihtiyaçları vardı. Şimdi burada ne yaptık? Kalem, silgi ve defter. Bizim burada arkadaşlar eş görevli sözcüklerimiz. Eş görevimiz nedir arkadaşlar? Burada isim düzeyinde olması mesela isim, sözcük türü olarak isim. Bu bir görevdir. Eş görev diyebiliriz. Mesela bu şekilde. Ardından noktalı virgülle ilgili bilgi verilmiş, bir tane özellik verilmiş. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür ve takımları veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Şimdi takım oluşturacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde. Mesela o yıllarda, pardon bu bitişik olacak biraz. O yıllarda kız çocuklarına Ayşe, Fatma, Huriye diyelim. Erkek, bakın noktalı virgülü getirdik. Çünkü bir takımımız kız çocukları. Erkek çocuklarına ise Mehmet, Ahmet gibi isimler konurdu. Ne yaptık arkadaşlar? Kız çocuklarına verilen isimler, erkek çocuklarına verilen isimler şeklinde iki grup oluşturmuş olduk. Ve bunları birbirinden, bu iki grubu birbirinden noktalı virgülle şuradan ayırdık arkadaşlar. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur demişiz. İki noktayla ilgili örnek istemişiz. Burada örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Dikkat edin arkadaşlar. Milli edebiyat diyelim. Milli edebiyatta önemli isimler vardır der. İki noktayı yerleştiririz arkadaşlar şuraya. Ve sonrasında örnek veririz. İşte Ömer Seyfettin deriz. Ardından işte Yakup Kadri deriz. Gibi. Yani burada çok önemli değil devamı. Yani kısacası örnek vermiş oluruz. Örnek verecek cümlenin de sonuna, yani vardırdan sonra şuraya iki nokta getiririz arkadaşlar. Bu şekilde bu görevi de örneklendirmiş olduk. Şimdi en son arkadaşlar biliyorsunuz Maarif modeli içerisinde de bu var. Normal zaten müfredatımızda yine var. Yazım soruları da karşımıza çıkartılabilir arkadaşlar. Toplumcu gerçekçi anlayışı esas alan bir hikaye kesiti yazınız demişiz. Burada da neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Toplumcu gerçekçilerde biliyorsunuz sosyal tabakalar, statüler değerlidir. Çatışmalar önemlidir. Bir kere burada ne olabilir? Klasik çatışmalar içerisinde işte zengin, işte ekonomik boyut olacak. Fakir çatışması, güç unsuru veya işte ya da işte zayıf, güçlü şeklinde ifade edebiliriz. Temelde ekonomik bir mesele olması gerekir arkadaşlar. Değil mi? Ekonomik bir mesele. İşte eşitsizlik gibi temel çatışmalar olması gerekiyor arkadaşlar. Temel bir takım meseleler olması gerekiyor. Sade bir dille yazılması gerekiyor. Toplumsal tabii ki bir konu çerçevesinde gelişmesi gerekiyor. Anlatacağınız hikaye kesiti, aktaracağınız hikaye kesiti. Burada sizden sanatsal bir şey beklenmiyor. Bu tarz temel meselelere dokunmanız bekleniyor arkadaşlar. Bir kısacası toplumsal bir sıkıntı, bir mesele aktarmanız gerekiyor burada. Bir kahraman seçeceksiniz. Bu kahramanımız belki okumak isteyecek ama ekonomik nedenlerden kaynaklı okuyamayacak, çalışmak zorunda kalacak. Bunun gibi örnekler olması beklenir arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde Diyebiliriz, örneklendirebiliriz. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Umarım sorularımızı beğenmişsinizdir. Yorum bölümüne bekliyorum. Sorularla ilgili fikirlerinizi, bundan sonra görmek istediğiniz tarzda videoları, video önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Edebiyatla kalın, Türkçe ile kalın, güzel kalın. Kanalıma abone olmadıysanız henüz tabii ki abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bir de beğen tuşuna basarsanız, sanırım bir de hype diye bir özellik gelmiş, kanalımızda da yer alıyor. Bu hype'ı da tıklarsanız galiba bizi öne çıkartıyormuş. Desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.